Hocam yaratıcılık konusunda doğru soruyu sorabilmek dediniz. Buradan da eleştirel düşünmeye geliyorum aslında, bir başka başlık. Eleştirel düşünmenin geleceğin gençlerine ve yöneticilerine neler katacağını düşünüyorsunuz? Hatta bundan önce şöyle bir şey daha rica edeyim sizden. İşte eleştirel düşünme derken daha olumsuz düşünme üzerine kurgulanıyor bizim toplum. Bu zamana kadar böyle gelmişiz. Eleştirel düşünme aslında nedir? Niye önemlidir?
Abi çok basit anlatmaya çalışayım. Her duyduğuna inanmamak, her söyleneni kabul etmemek. Neden sorusunu sormak. Nereden çıktı sorusunu sormak. Bu niye doğru sorusunu sormak. Yani bu biatın tersi. Eleştirel düşünmezsen her söyleneni kabul edersin. O söylenenler doğruysa yani iyi olur senin için, değilse geçmiş olsun. Neden güveneceğim ben başka birine ya? Neden başka birinin aklı benim aklımdan üstün olsun ki? Ve neden benim aklım başkasının aklından üstün olsun? Akıl akıldan üstündür, değil mi? Dolayısıyla en iyi aklı bulmak istiyorsak eleştirel düşünmekten başka yol yok. Sorgulamaktan başka yol yok. Ya zaten bilimin temelidir bu. Eleştirel düşünmeyi reddeden toplum bilimi reddediyor demektir. Yani ortaçağ alternatif bu. Dolayısıyla eleştirel düşünülen toplumlarda çok fazla itiraz olur. Ama itiraz zaten girişimciliğin çıkış noktası. Yani girişimci bir şeye itiraz ettiği için, daha iyi olabileceğini düşündüğü için yeni bir fikirle ortaya çıkar. Bir şeyi daha iyi yapmanın da çıkış noktası. Ben yaptım oldu. Ben dedim böyle olacak. Bununla nereye gidebilirsin? Yani 21. yüzyılda böyle bir yönetim biçimine ne STK'larda, ne özel sektörde, ne devlette yer yok. Eleştirel düşünme zor, işi zorlaştırıyor ama yani çok yeni bir şey değil ya bu istişare, ikna, ittifak üçlemesi. Yani kelimelerden de anlayacağın gibi bayağı eski bir üçleme. Yani bakarsan Osmanlı İmparatorluğu'nda da bunun böyle olduğunu görürsün. Padişah ben dedim oldu demiyor ki. Etrafında vezirler var. Saatlerce konuşuluyor, düşünülüyor, kafa yoruluyor. Ondan sonra bir karar alınıyor ve yürünüyor. Ve hatta Hazreti Muhammed dönemine bile gidersen böyle bir istişare ortamı olduğunu görüyorsun. Yani tarihin her döneminde başarılı toplumlar istişareyle, iknayla, ittifakla yol alabilmişler. Bunun için eleştirel düşünme, düşündüğünü korkusuzca söyleyebilme ve düşündüğünü söylediğin için de başına bir şey gelmemesi çok çok önemli ve değerli. Yoksa bir yere gidemez toplum. Bir de yani rekabetçi bir dünyada yaşıyorsun ve yani sen böyle yaptıkça geri kalıyorsun, en az yerinde sayıyorsun. Başka toplumlar ileriye gidiyor.
Eleştirel düşünmezsen her şeyi eskisi gibi yapmaya devam edersin ya da her şeyi bir kişinin emrettiği şekilde yapmaya devam edersin. İkisi de seni geriye götürür ve hiçbir problemi de çözemezsin. Yani ben bunu özel sektöre de anlatmaya çalışıyorum. Sadece tepedeki insanların verdiği emirlerle yönetilen şirketler kaybolmaya mahkumlar. Çünkü şirketteki ortak akıl herhangi bir kişinin aklından daha iyidir. Bu kadar basit. Ortak aklı kullanmanın yolunu bulmamız gerekiyor.
Tabii hocam burada eleştirel düşünce derken sizin çok önemli bir sözünüz oldu. İkna ve ittifak. Yani ikna olmak ve ittifak yapmak, yani sonunda bir çıktı almak, bir şeyi başarmak, doğruya ulaşmak adına bir eleştirel düşünceden bahsediyoruz değil mi burada?
Tabii yani zaten eleştirmek için eleştiren her fikrin tersini iddia eden insanlar yapıcı insanlar değil. Onlar da zaten bir müddet sonra grubun dışına itiliyorlar. Ya bu adam sürekli ya da ne bileyim işte akademisyen oluyorlar. <laughs> Tamam mı? İşte deli zehirdir muhabbeti. Önemli olan bunu yaratıcı eleştirilerle ya takım olarak problem çözmeye çalışabilmek için eleştirinin zaten yaratıcı olması lazım ve bir hedefe yönlenmiş olması lazım. Burada şahıs eleştirisinden bahsetmiyoruz tabii. Zaten şahıslar hakkında konuşanlar ikinci sınıf akıllar. Fikirler üzerine konuşabilmemiz gerekiyor. Olaylar üzerine de değil, fikirler ve gelecek üzerine konuşabilmemiz gerekiyor.
Buradan da bir sonraki başlık olan problem çözmeye aslında pas atmış olduk. Eleştirel düşünmenin problem çözme yetisiyle bir ilgisi var değil mi hocam?
Yani neden diye sormazsan, itiraz etmezsen problemi çözemezsin. Probleme farklı açılardan bakabilmen gerekiyor. Farklı şapkalar giyebilmen gerekiyor. Farklı yöntemler kullanabilmen gerekiyor. Herkesin aynı şekilde yaklaştığı bir problem bir şekilde çözülebilir. Ama yani çağımızın problemleri çok paydaşlı, çok hedefli, çok karmaşık problemler. Bunların çözülebilmesi için yani herkesi memnun edecek bir mutabakata ulaşılabilmesi için eleştirel düşünme şart. Yani ön şartı bunun. Yoksa problem çözemezsin. Birisinin deklare ettiği çözümü uygulamaya çalışırsın ama ona da inanmıyorsundur. Bak eleştirel düşünüp o istişare döneminde, ikna döneminde zaten oradan ittifak çıkıyor. Sen ikna edilmeden bir problemin çözümünü uygulaman sana emredilirse sen onu ucundan tutarsın, dört elle sarılmazsın.
Doğru.
Dolayısıyla performans da düşer.
Doğru. Hocam problem çözmeyle ilgili bir sorum daha var aslında. Belki buna da birazcık girmek lazım. Özellikle siyaset için bu çok önemli bir konu diye düşünüyorum.
Problemler için, bir problem için tabii ki yaratıcı zihinler birçok farklı çözümler bulabiliyorlar. Fakat biraz daha günü kurtarmak ve popülist olmak için kısa dönemli, kısa zamanda getirisi olacak sonuçlara siyasetçilerin daha çok meylettiğini görüyoruz. Uzun vadeli kazanımları göz önünde bulunduran problem çözme mi daha değerli, yoksa kısa getirilere sahip olan problem çözme mi daha değerli sizce?
Yani cevap aslında sorunun içinde. Yani toplumu gerçekten düşünüyorsan zaman içerisindeki toplam değeri en iyilemeye çalışman gerekiyor. Bence demokrasinin problemlerinden bir tanesi bu. Yani işte 2 yıllığına, 4 yıllığına, 3 yıllığına veya 5 yıllığına seçiliyorsun. Dolayısıyla senin aslında yani politikacının bir numaralı hedefi yeniden seçilmektir, nokta. Tamam mı? Senin dünyan 4 yıllık oluyor. Yani iklim sorununa bu yüzden çözüm bulamıyoruz. İklim sorunu için, dünyanın yanması sorunu için atılacak adımların sonuçlarını 10 sene, 20 sene sonra göreceğiz. Ama maliyeti bugün göreceğiz. Sen siyasetçi olarak bunu yapar mısın? Sen bir şey yapacaksın, insanlara işte ne bileyim enerji kullanma vergisini arttıracaksın. Veya işte fosil yakıt kullanmayın da güneş kullanın diyeceksin. Maliyeti daha yüksek olacak. Dolayısıyla insanlar sana kızacaklar. Sen oy kaybedeceksin. Senden 20 sene sonra seçilecek birisine faydan olsun diye. Dolayısıyla hiçbir politikacı bu işe girmiyor. Bütün dünyanın problemi bu ya. Bütün dünyanın problemi kısa vadeli düşünmek. Bak yani burada mesela çok kendimle çelişen bir şey söylediğimin farkındayım. Özel sektöre baktığında halka açılmış şirketlerin CEO'ları da üçer aylık dönemler olarak görmek zorunda hayatlarını. Çünkü onlara sürekli şirketin değeri ne oldu, karlılığı arttırdı mı soruları soruluyor. Dolayısıyla kriz döneminde böyle şirketler duvara çarpıyor. Ama aile şirketleri daha uzun vadeli bir bakış açısı aldıklarından 3 aylık, bu 3 aylık karlılık ne olur konusuna o kadar kafayı takmıyorlar ve krizlerden daha az etkileniyorlar. Şimdi bunu devlete genellersen demokrasiyi bırakalım, padişahlıkla yönetelim sonucu çıkıyor ortaya. Paradoks bu. Ama ben bunu kastetmiyorum tabii. Toplumun, politikacıların kısa vadeli adımlar atmasına itiraz edecek sofistikasyonda olması gerekiyor. Toplumun, yani demokrasinin hiç iyi bir yönetim sistemi olduğunu düşünmüyorum ama elimizdekilerin en iyisi. Dolayısıyla demokrasinin iyi çalışabilmesi için toplumun seçilmişler üzerinde sürekli baskısını hissettirmesi gerekiyor.
Yani oy attın, 4 yıl unut, 4 yıl sonra yeniden sana bakarım. Türk işi demokrasi böyle. Böyle olmaması lazım. Sürekli bir hesap verme durumu olması lazım ve ben seni geri çağırabilmeliyim. Sen kısa vadeli adımlar atıp kendi politik kariyerini kurgulamaya çalışıyorsan ve uzun vadede ülkeye zarar verecek şeyler yapıyorsan ben toplum olarak bunu fark etmeli ve seni geri çağırabilmeliyim. Ama bunun için ilk önce toplumda bu bilincin oluşturulması gerekiyor. Yani çok zor bir şeyden bahsediyoruz. Yani arabaların camlarına film kaplattırıldı diye itiraz eden insanlar, yani tamamen bugünü düşünen insanların olduğu bir toplumdan bahsediyoruz. Ama bu toplumda sadece eğitimle olabilir bu. Bilinç düzeyini belli bir seviyeye çıkartabilirsek, mesela yani Almanya'da bu başarıldı. Almanya'da sadece yarını düşünen, mesela Almanya nükleer enerjiden çıkıyor, tamam mı? Bu Almanya'nın maliyetini arttırıyor. Norveç fosil yakıtlarla giden araçların kullanımını 3 sene sonra yasaklıyor. Bu da Norveç'in maliyetini arttırıyor. Ama toplum bunu talep ediyor. Toplumun uzun vadeli çözüm talep etmesi lazım ki politikacı böyle uydurup kısa vadeli çözümlerle toplumu avutamayacağını bilsin. Bunun için de önce bilinçli toplum gerekiyor. Bir de tabii bunu yapmaya hevesli prensipleri olan politikacı gerekiyor.